Ben rüyamda çok güzel bir ev gördüm. Şimdiye kadar hiç görmemiştim. Hatta hep kötü evler görüyordum. Bana da hep kötü şeyler çıkıyordu genelde.
Evet.
Hı hı.
Kötü bir evde de oturuyorum bayağı bir. Ama çok güzel bir ev gördüm ve içinde geziniyorum ve çok mutlu oluyorum. Öyle bir rüya gördüm hocam.
Mesela şu anda o çok güzel dediğiniz evi nasıl tasvir edersiniz? Neler gördünüz? Nasıl bir evdi?
Ferah, geniş, içinde dekorlarını falan seviyorum. Ne güzel ev falan diyorum böyle. İlk defa gördüm yani ev. Güzel ev ilk defa, hep kötü ev görüyordum ben.
Şimdi Esma Hanım'ın kurmuş olduğu bir hayali var.
Hı.
Bu hayalini bir türlü gerçekleştiremediğini, hep hayal kırıklığı yaşadığınızı gösteren bir rüya. Ama netice itibariyle Allah izin verirse o hayalinizi size Cenab-ı Allah'ın kavuşturacağını beyan etmiş.
İnşallah.
Ama rüyanız ne zaman çıkar bilmiyorum ama inşallah böyle bir şey olacak. Fakat siz hayal kırıklığı yaşamışsınız.
Evet.
Yaşadınız mı hayal kırıklığı Esma Hanım?
Yani yaşıyorum şu an, olduğum hayatın içinde yaşıyorum.
Hayır, ya halihazırda devam ediyorsunuz.
Kurtulmaya çalışıyorum. Yaşadığım hayattan kurtulmaya çalışıyorum.
Var ama kurtulacak. Çünkü istediği motivler, istediği evin içerisinde eşyalar var ya.
İnşallah, inşallah. Hı hı.
Bunlardan inşallah kurtulacağını göstermiş.
Evet.
Genişleyecek, ferah çıkacak.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Ben rüyamda amcamla beraber kırmızı bir kamyonun arkasında köy gibi bir yere gittiğimi görüyordum.
Hı hı.
Ondan sonra orada benim erkek arkadaşımın ailesi oturuyordu.
Hı hı.
Köy evi, köy evlerini bilirsiniz. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Köy evi, köy evine girdiğim zaman bavulumla beraber giriyordum ve orada çocuğun annesi geliyordu. Ben annesini annesi bana sarılıyordu hoş geldin diye. Ama annesini aynadan görüyordum. Çocuğa hani el işaretiyle neden bu geldi diye soruyordu.
Asiye.
Ben de çok üzülüyordum ve valizimi orada bırakıp efendim.
Asiye kızım. Alo Asiye.
Asiye Hanım.
Bana bağır diyorsun yani. Şimdi bağırdım da diyorum bağırıyor musun sen?
Yok hocam, sesinizi yükseltmeniz gerekiyor ki sizi duysunlar diye.
He. Tamam. Asiye kardeşim bak.
Efendim.
Şimdi sen birini seviyorsun, bekarsın, tamam mı? Fakat senin aile efradından birileri seni kendi oğluna isteme peşine düşebilir bak. Yani böyle bir durum yaşanabilir. Böyle bir durum oldu mu?
Hocam siz de bugün herkese istettiniz, evlendiriyorsunuz bugün. Hayır, sanki her arayana aynı rüya yorumu yapılıyormuş gibi oluyor.
Şimdi kamyon amcası sürüyor, arkasından gidiyor.
Heh.
Çünkü bir aileden, yani kendi ailesinin içinden biri, bu kızımız başka birini seviyor ama burada başka bir, yani akrabasından biri bu kıza talip olabilir kendi çocuğu için.
Evet.
Buraya orada uyarıyor kızımızı.
Ne yapmasını tavsiye ediyorsunuz?
Yani şimdi kabul edip etmemesi ona kalmış bir şey ama kendi akrabasından biri istiyor. Fakat karşı taraftaki gencin de gönlü bu kızımızda. Bunu da gösteriyor çünkü babası da o evdeymiş.
Hı.
Yani bunu gösteriyor o köye gitmesi.
Kırmızı kamyon ne anlatıyor orada?
Kırmızı kamyon yani kızımızın tasvip etmeyeceği, yani evlilikle alakalı tasvip etmeyeceği şey.
Ha,
Akraba evliliğine karşı gelecek.
Hocam merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hocam ben eski sevgilimin bizim eve bir camdan bizim eve tırmandığını gördüm. Ondan önce de hocam beni biri istemeye geliyordu ama tanımıyorum hiçbir şekilde. Yarı yolda bunu durduruyorlardı. Hani yarı yolda bir şey engel oluyordu.
Şimdi bu bizim Sibel ne sordu? Şimdi bizim bu Sibel ne sordu? Eski sevgilim bize tırmanıyordu.
Evet.
Sonra birinde de birini gördüm, biri geldi. Şimdi iki rüyaya mı girdik yoksa bir rüyada mıyız kızım?
Hayır hocam, ilk başta biri beni istemeye geliyor.
İlk önce eski sevgilisi tırmanıyormuş.
Şimdi yine tüyo veriyor bize bak.
Dur Sibel'cim şöyle yapalım mı? Sen özel hayatından hiç bilgi vermeden anlat bize.
Hiçbir şey söyleme. Ayrıldığın sevgilini dahi söyleme.
Şimdi tamam bir adam diyelim.
Evet.
Senin evine tırmanıyordu. Onu gördün.
Evet.
Heh.
Evet, bunu artık öğrendik. Bu senin eski sevgilindi.
Tamam.
Öteki gördüğün, yani rüya içinde gördüğün o diğer rüya neydi?
Tanımadığım bir insan beni istemeye gelecek ama bir şey engel oluyordu.
Ha şimdi bu kızımızda iki tane kısmet var. Kızım bak, o evine tırmanan kişi sana hata yapmış kişi. Sen hata yapmamışsın, o hata yapmış. Ayrıldığın kişi.
O mu hata yaptı sana ayrılığınızda?
Evet.
Heh. Çünkü onu gösteriyor. Geri tırmanması kapını çalacak. Allah izin verirse geri ayaklarıyla gelecek sana geri. Kabul edip etmemek size kalmış bir şey. Ama lakin ikinci yani rüyanın devamında gelen başka birinin talip olması gerçekten başka biri kapınızı çalacak. Ama bunu değerlendirir misiniz, değerlendirmez misiniz? O size kalmış bir şey. Ama dediğim gibi ayrılmış olduğunuz kişiden bir haber bekliyorsunuz. Allah izin verirse bir haber alacaksınız ama o kişi pişman olup geri size döneceğini beyan etmiş. Buraya da böyle. Allah izin verirse.
Peki.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir şey, bayağı oldu. Ben rüyamda şey görüyorum. Şimdi ben köydeyim. Ben Mardinliyim. İşte akrabalarım var. Bir telaş var ama iyi bir telaş. Böyle ütüler yapıyoruz, kıyafetler hazırlıyoruz falan. Sonra şey diyorlar, sanki böyle bir gösteri varmış gibi hocam. Dama çıkıyoruz. Siz de biliyorsunuz bizde damlar vardır. Dama çıkıyoruz. Akşam vakti olmuş artık, karanlık çökmüş. Bir ışık veriyorlar işte gökyüzüne doğru. Oradan büyük bir kuş geliyor. Ama hani türünü bilmediğim böyle kocaman kanadı olan beyaz bir kuş geliyor. Bir kanadında bir damat, diğer kanadında da gelin var güya. Biz böyle gösteri izliyoruz. Gösteriymiş güya. Ama nasıl şaşırıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor bu durum. Onu çok merak ettik. Biz bayağı bir internetten de araştırmaya çalıştık ama pek bir şey bulamadık.
Evet.
Hayır olsun inşallah.
Ayşegül Hanım, bugünlerde bir düğün davetiyesi alacaksınız.
Hocam buyurun. Öyle mi? Bu mu?
Evet, Allah izin verirse.
<laughs> Ben çünkü çok derin bir manası, evet, bekarlarımız da var ama çok derin.
Yani kız aylarca beklesin.
Evet.
Çok önemli rüya desin.
<laughs> Kendimle ilgili bir şey bekliyordum.
Hocam da karşına desin ki
Evet. Kendimle ilgili bir şey bekliyordum. Olsun, hayır olsun.
Şimdi şöyle bir şey bakın.
hayır olsun. Peki teşekkür ederiz.
Bakın siz bir rüyanızı zaten yazmışsınız. O rüyanızdan vazgeçtiniz, onu söylediniz. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah kalktığında diyor ki, bakın sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sabah kalktığında bir rüya soracaktı.
Aa doğru. Bak
Ya Resulallah onu değil de bugün gördüğümü sorsam, o da diyor ki niyet hangisiydi? Diyor ki işte önceki. O zaman onu söyle diyor. Şimdi siz öncekini söyleseydiniz belki mesaj daha farklı olacak.
başka bir şey olacaktı.
Tabii.
Ben kendimi doğduğum evde, doğduğum salonda görüyorum bu rüyayı.
Salonun köşesinde oturuyorum. Annem babam var sağımda solumda. Salon kalabalık. İki tane bebek veriyorlar kucağıma. Beyaz tulumlu bir kız bebek. Sol göğsümden onu emziriyorum.
Hmm.
Göğsüm boş diye üzülüyorum. Az süt geliyor. Diyorum ki doğduğu zaman ben baygınken emzirdiniz mi? Emdiler mi diyorum ilk sütümü. Karnı tok diye üzülüyorum. Sonra bir bebek daha veriyorlar. İkizmiş. O da kocaman bir erkek bebek ve kıpkırmızı tulum var üstünde. Kocaman bir kafası var. Simsiyah saçları var. O kadar gür saçları ki onu da sağ göğsünden emziriyorum. Üzülüyorum yine. Onun da karnı tok diye işte az süt geliyor, emmiyor diye. Mamamı verdiniz diye kızıyorum işte insanlara. Sonra kafamı sola çeviriyorum hocam. İki tane daha bebek var beyaz tulumlu. Onlar da kızmış ikiz. Diyorum ki ben bunlar da senin bebeğin diyorlar. Diyorum onları ne zaman doğurdum? Onları da önce doğurmuşum hocam. Yani böyle bir rüyaydı.
Evet. Şimdi birincisi bu tür rüyalar gören kişiler için ben söylüyorum. Birine hakkınızı helal etmeniz lazım. Halen geriyi düşünüyorsunuz.
Bu tür rüyadan kastınız ne?
Yani mesela çocukların çok olması, kırmızı tulum olması, geçmişte olan hakkını helal etmesi gereken kişilerin var olduğuna, kızımızı hayal kırıklığına uğrattıklarına, diğer yandan süt vermesi Allah nasip ederse yine faydalı durumlar yaşayacağına, ama anne tarafından çok faydalar göreceğine, diğer yandan iki çocuğun daha orada olması, bu kardeşimizin umutsuz olduğu işlerin tekrardan umuda dönüşeceğine, faydalar göreceğini gösteriyor.
Hı. Nagihan Hanım, umutsuz olduğunuz bir iş varsa gördüğünüz rüyada hocamın da söylediği
Evet buyurun.
Evet, evet.
gibi umut var yani hayatınızda.
Aynen, aynen.
Hayal kırıklıklarınız varsa onlar düzeleceğine delalet ediyor.
Evet. Onlar düzelecek. Hayal kırıklığına uğratanlar pişman olacak. Diğer yandan kardeşimiz birine eğer küs ya da dargınsa hakkını helal etmesi gerektiğine, tabi eder kendisi etmez o bilir.
Peki. Teşekkür ediyoruz Nagihan Hanım'a.
Evet. Çok güzel bir rüya görmüş kardeşimiz ama müjdeli haberler gelecek kendisine müjde veren.
Ne güzel, evet. İnşallah.
Evet.
Hayırlı günler dileyip hemen rüyama geçiyorum Nur Hanım.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Ben rüyamda çocuklukta yaşadığım Kayseri'nin bir ilçesinde bir ev almışız eşimle beraber 3 katlı.
Hı.
Bembeyaz ev, o kadar güzel ki bina. Bu rüyayı göreli de 5-6 ay oluyor ama onu da söyleyeyim.
Tamam. Tamam.
O kadar güzel ev, bembeyaz 3 katlı. Merdivenlerden çıkıp ikinci kata çıkıyoruz eşimle beraber.
Hı hı.
Eşim evin içine giriyor ve etrafı tamamen balkon. Evin etrafı balkon, ikinci katın etrafı. Ben balkondan böyle gezmiyorum, camdan içeri bakıyorum ki bembeyaz. İçeri de bembeyaz, yerler tahtalar beyaz, duvarlar beyaz, her taraf beyaz. İçinde bir adam çalışıyor, genç biri çalışıyor. Ben de eşim içeri giriyor, ben de arkasından giriyorum kapıdan. İşte üç odalıymış, şunu alalım, bunu alalım diye eşimle konuşurken ben odanın birine geçiyorum ama bembeyaz, her taraf beyaz. Odanın birine geçiyorum, beyaz bir bezin arasında bir avuç kuru çay var.
Kuru çayı demleyeyim diyorum. Gideyim mutfakta hemen demleyeyim, bir yemek hazırlayayım, bir kahvaltı gibi hazırlayayım diyorum. Ve orada şey yapıyorum, uyanıyorum.
Uyanıyorsunuz.
Çok merak ettim. 5-6 ay oldu bu rüyayı göreli. Ev o kadar güzel ki 3 katlı ev. Yani göz kamaşıyor böyle.
Bakalım bu beyaz badanalı üç katlı ev sizin için ne anlam ifade edecek?
3 ay içinde Allah nasip ederse hanımefendi ikinci kata geldiği için Hülya Hanım iki tane dileği kabul olacak. Allah izin verirse.
İnşallah.
Bir, orada tanımadığı bir gencin orada olması. Allah izin verirse evlatlarıyla alakalı bir düğün veyahut da bir düğün merasimi güzel bir ortamda kendilerini bulacak.
İnşallah.
Aynı zamanda tabii eşiyle beraber isminin geçmesi, her tarafın bembeyaz ve aydınlık olması, ikisinin umreye gitmesi.
Aa ne güzel.
Ve diğer yandan orada bir çay olması, dosthane gelecek olan, kendilerine zarar vermeyen, devamlı kendilerini seven ve devamlı onları baş tacı eden bir misafirin ailenin onlara katılacağını gösterir.
Çaydan mı bu ortaya çıkıyor?
Tabii bu ortaya çıkıyor. Kuru çay. Peki ne zaman? Yazın.
O çay ne güzeldir değil mi? En güzel sohbetlerin eşlikçisidir.
Yani <laughs> aynen.
Çay ve kahve.
Ben bundan bir 5 ay önce istihare namazımı kılıp istihare rüyamda çocukluk arkadaşımın evine gidiyorum.
Hı. Tamam.
Dış kapı olduğundan daha büyük bir kapı. Kapıyı arkadaşım açıyor ve ben bakıyorum anneannem, teyzem, onlar da oradadır. Şaşırıyorum, Allah Allah diyorum, niye bana haber vermedi ki akrabalarımın burada olduğunu.
Hı hı.
Aynı zamanda arkadaşım da beni görünce şaşırıyor. Ve benim akrabalarımın sırtı dönük. Ben sadece sırt kısımlarını görüyorum, antrededirler. İçeri giriyorum, bakıyorum içeri kirli. Yerlere bakıyorum, yerler betondur ve tozludur. Arkadaşımın annesine diyorum ki hani bir bez verin de hani ben de burayı temizleyeyim, yardım edeyim. Annesi beni banyoya doğru götürüyor. Banyonun kapısının önünde kirli çamaşırlar. Bana bez veriyor. Ben diyorum ki yok yok bu bez değil, toz almak için değil.
İsim neydi bu kızımızın?
Yerleri silmek için bana bez ver.
Sultan Hanım.
Sultancığım.
Başka bir bez veriyor. Evet buyurun.
Şimdi abini dinle.
Evet.
Bu rüyaya göre ya bir hata yapmışsın ya yapmak üzeresin.
Ama
Ha. Ne gibi bir hata?
Bak şimdi bu rüya bunu gösteriyor.
Evet.
Akrabalarının senin sana sırtını dönmesi, yanlış bir karar verebilirsin.
Evet.